Asya'ma kakaolu süt yapıyoruz. Şunu çek de.
Cumartesi.
Baksanıza.
Anneannem cuma pazarından bana hediye aldı.
Anneannesi ona hediye aldı. Çok güzel. Kız dönüyor ve karıştırıyor gibi, bak bak Asya.
Evet. Girdap oluştu. Oo, kapıyor beni.
Oo, kızı girdap alacak. <laughs> Çok güzel değil mi?
Aldı gibi. Ben de şimdi babama ne yapıyorum?
Ne yapıyorsun?
Kahve.
Sen iç anneciğim, ben yaparım kahveyi, sen götürürsün.
Babam bana dedi.
Tamam.
Ben yapacağım.
Bir de şunlardan aldım. Dur.
Anneannemden getirdim.
Anneannenle işte birlikte gittiğimizde almıştık. Böyle şeylik pilav, işte helva falan, onları böyle içine koyup
Hadi görüşürüz. Sonra şekilde böyle hani mevlütlerde koyuyorlar ya böyle onlar.
ters çevirip. Evet. Çok güzel değil mi? Bak baban ne yapmış bu tezgaha. Öyle yani. Bir de Türk kahvesi yapayım. Şu sütü de dolaba koyalım. Ay hiçbir şey yok. Sadece içeceklerimiz var. Yiyecek hiçbir şey yok. Et koydum. Şeye, düdüklüye. Ama bunlar da koyun eti, ben yemem zaten. Bakalım ne yapacağız. Bakacağız, göreceğiz, karar vereceğiz. Ve tabii ki yine makinem bitti. Bunun da boşalması lazım ama şimdi yapamayacağım hiç vallahi. Haydi görüşürüz. Günaydın. Bakın şimdi Asya'nın ödev yapışını göstereceğim size. Asya'cığım ne yapıyorsun?
Kitap okuyor. Kitap okuyor.
Ödevini mi yapıyorsun? Böyle mi yapıyorsun?
Anne ne yapayım? Bir türlü hatırlıyordum. Rahatımı buldum şimdi şey gibi.
Böyle mi buldun rahatını?
Evet.
Ters.
Evet.
Bitti mi?
7. sayfasındayım daha. 36 sayfa bu.
Ay pardon, bilemedik. Pardon.
Gazeteyle vururum sana evladım. Git çabuk ve ekmek al.
İyi hadi kolay gelsin.
Sağ ol.
Tersten okuyorsun yazıları. Tersten yazmayasın ha.
Yok.
Özetini.
Yok yok, merak etme. Anne nerede kaldığımı unutuyorsun.
Ay pardon, haklısın. Hadi ben gittim.
Süper. Aynı anda suların altından çıkan birin.
Şöyle bir takı, neyi derler buna? Takılığım vardı. Ama şöyle arkası falan yırtılmış. Asya'nın odasındaydı. Artık bir şey mi batırdı bilmiyorum. Tül zaten incecik. Şimdi ben de ne yapacağım? Bunu sökeceğim şuralarını. Ve sadece tel olarak kalacak. Yapışkan, ay yapışkan izi mi kalacak burada? Kalmasın. Bakayım. Aa, bir şey değil mi? Bunu ojeyle boyayalım. Nasıl olur? Çıkar mı acaba? Evet. Sökeyim bunu, ojeyle boyayayım. Çok iyi fikir. Vallahi çok iyi fikir. Eğer şey kalırsa ya da beyaz da kalabilir. Vallahi <laughs> kurbanın derisini yüzer gibi yüzüyorum. Bak iz de kalmadı aslında. Beyaz da kalabilir. Bakalım. Zamanım olursa bir ara ojeyle de boyayabilirim. Heh, kadını soyduk. Ben bunu nereden almıştım biliyor musunuz? Bizim şirketimizin şeyi vardı. Nasıl diyeyim, böyle her sene bir gün şey yapılırdı. Bir yardım, nasıl anlatayım? Ay köpeğin havlamasından ne dediğimi anlayamıyorum. Her sene bir gün mesela işte Mayıs ayının her sene işte ikinci pazartesi örnek veriyorum. Her sene bir gün şeye gidilirdi. Mesela bir kere çocuk esirgeme kurumuna, bir kere yaşlıların olduğu neydi? Darülacezeye. Ondan sonra bir kere işte daha işte sağlık açısından hani hastane değil de öyle bakım yerleri olur ya, öyle yerlere. Ve onlar için Her sene gidilirdi. Dur. Sizi de dünya güzeli suratıma alayım da öyle konuşayım. Her sene oralara senede bir kere gidilip orada onlara hem onlarla vakit geçirilir, birlikte yemek yenirdi ve orada şirket çalışanlarının getirdiği şeylerle açık arttırma yapılırdı. Ve ya atıyorum işte oyun CD'si, DVD'si, oyun kaseti, ondan sonra değerli bir kalem olabilir. Yani aklıma şu anda gelmiyor. Böyle bu tarz bir sürü şeyle açık arttırma yapılırdı ve o açık arttırma tabii ki amaç aslında oraya bir para toplamak. Ondan sonra bunu da ben oradan almıştım. <laughs> Beyaz beyaz hiç görünmüyor ama evet. Bunu da oradan almıştım. Çok eski ve o yüzden çok da değerlidir. Manevi olarak da çok değerlidir. Yani hani atıyorum bunun değeri 10 liradır ama açık arttırmayla 50 liraya, 100 liraya falan alıyorsunuz ve oraya gerçekten iyi bir yardım bırakılıyordu. O yüzden de atmak istemedim. Bu şekilde kullanırım. Hatta buralarına da küpe falan asılır. Gayet de bence var ya tülüyle olduğundan daha güzel kullanılacak gibime geliyor. Öyle. Haydi ben toparlamaya devam.
Bu da, bu da, bu da, bu da, bu da.
Oyuncak çekmecesi düzenliyor muyuz?
Benim o.
Ben atıyorum ama ne oluyor?
Atamaz.
Şöyle
Ben de bu kutunun içine koyuyorum minişleri.
tamam, ona şu ufak tefek miniş ıvır zıvırlarını koy. Kağıt var ya. Ne işi var burada kağıdın?
Anne onlar şey ne biliyor musun? Ay en sevdiğim karamel.
Ne?
Anne bu kağıtlar böyle ödev yapıyor işte kağıt, ödev kağıtları.
Tamam.
Arkada da minişim yok artık. Daha kalmadı miniş.
Aa, bak piller çıkmış o oyuncaklardan.
Vallahi bir kutu minişim var.
Tamam, daha ne olsun?
Çok iyi.
Bakayım.
Bak. Ama ben en çok şunu seviyorum. Baksana karamel çok tatlı değil mi?
Gerçekten çok tatlıymış. Hakikaten. Evet.
Bir de şu çok şey. Saf böyle çok tatlı.
Şöyle. Baksanıza. Şunu açsana Asya, çok tatlı şemsiye. Oyuncak şemsiye.
Biz gideriz. <laughs>
<laughs> Bu ne Asya?
Aa anne bu da miniş eşyası.
Bu çalışıyor mu? Ay uçtu.
Su tabancası.
Tamam, onu onun içine koyabilirsin. Onda yer var.
Ha.
Bunda ne var?
Anne bu da miniş eşyası. Anne o da miniş eşyası.
Bunda ne var?
Bu da miniş eşyası.
Bundaki küpelerin nerede buna delip delip taktığımız?
Koymuştuk şurada. O şeyde.
Bu ne acaba Asya'cığım ya?
Vallahi bilmiyorum.
Şunlar da miniş eşyası.
Hadi bir tamam işte onun içine sığmıyor mu? Koy bakayım.
Sığmaz. Bak.
Tamam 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 sığdı.
Kutu.
Çapraz koyarsan.
Kutu da sığdı galiba.
Getir ben onu dur yerleştiririm. Şuradan şeye getir hadi şurayı bir temizleyelim de koyalım. Çekmecemizi temizledik.
Ben lazım.
Şöyle şu kutuyu bakayım. Tamam. İyi. Bak o minişlerin olduğu kutu.
Anne.
Bu da o minişlerin böyle ıvır zıvır oyuncakların olduğu şey.
Ha. Anne burnum kalktı.
Ya ne yapıyorsun? <laughs> Manyak.
Oh, burnum kalktı.
Şu böyle hani mutfak şeylerinin hani tamam.
Anne bu da miniş eşyası. Bunu da unuttum. Bu da miniş eşyası.
Bu böyle mutfak şeylerinin falan olduğu kutu.
Bisiklet.
Tamam mı?
Tamam. Mutfak eşyalarımı.
Şu kasan. Dur.
Tamam. Kasamı zaten biliyorum. Bunu da biliyorum sana.
Kasanı da şunu dik koyabilir miyiz acaba? Olmuyor. Şunu şöyle koyalım. Hem çok yerde kaplamaz.
Anne pelisler ve toplar ne olacak?
Şimdi o öbür çekmeceye de bir bakacağız. Bir eleyeceğiz.
İyi o zaman.
Tamam. Şimdi ne kaldı? Bir bebeklerin kaldı. Şimdi bir tane daha kutu bulmamız lazım.
Bebek. Ben gidip bulayım.
Nereden?
Senin dolabından buldum.
Allah! <laughs> Benim kutularıma göz.
O siyah kutuyu senin dolabından buldum.
Evet onu biliyorum da yani.
Tamam işte o yüzden senin dolabını karıştırmaya gidiyorum. Karıştırma bana iş çıktı.
Çok güzel şey oluyor ya bu çekmeceler. Gerçekten çok güzel. Haydi biz devam.
Asya'mın odasını toparladım. Şöyle hiçbir yere sığdıramadığımız şu bebek ve araba. Şöyle yastıklarını da kendisine yatağını kapattırdım ve kendisi dizdi yastıklarını. O yüzden çok düzgün değil. Ondan çok ilgilenmiyorum ben. Onun kendisini yapmasını söylüyorum ve öyle kalıyor. Nasıl içine siniyorsa diyorum. Öyle bırak. Bu kadar yapabiliyorum dedi. Tamam dedim. Ondan sonra ben şöyle şu masasını güzelce bir toparladım. Yani incik cincik seviyoruz. Atabildiğim kadarımı atıyorum ama yine de tabii aslında kullanılan şeyler. Şu soyduğum şeyi şuraya koydum şimdilik. Onu belki kendi odama alırım. Ondan sonra şu resimli şeyi biz yaptık birlikte, o yüzden çok seviyorum. Atmıyorum. O bir karton aslında. Şurada iki tane hikaye kitabı var ve şey kitapları var. Ne derler? Ders programıyla haftada sürekli değişen kitapları var. Şu beslenme kabımız zaten. Masası böyle oldu. Benim fırınım burada çünkü başka bir yer yok ne yazık ki. Mutfağım çok küçük biliyorsunuz. Ondan sonra öyle yani odasını topladık güzelce. Bakalım ne kadar böyle toplu kalacak. Bu arada şu yatak bazası benim babamdan. Babamdan aslında bir hatıra. Şöyle dur anlatayım size. Evet. Temizlik yapıyorum. Tipimin kusuruna bakmayacaksınız artık. O baza kaç senelik? Ay şu anda algılayamadım ama yani nereden baksanız 10 seneliği herhalde vardır. Bu baza altlığını babam, benim kuzenim, teyzemin kızı var, çok sevdiğim kız kardeşim gibi çok sevdiğim kuzenim zaten. Ona, onun odasına bekarken, yani teyzemin evine yapmıştı. Onun odasına böyle bu altı üç çekmeceli bir şekilde. Onun orada yine böyle küçük bir odası vardı. Ona yapmıştı. Ondan sonra derken işte o evlendi 2012 senesinde. Evlendikten sonra da o bazayı teyzemler evlerinin altında olur yani böyle bodrum gibi yerler, oraya koymuşlardı. Ondan sonra orada duruyordu işte ve biz bu eve taşınacağımız zaman 2016 yılında, evet, geçen sene Mayıs, Nisan ayında taşındık. Dediler ki böyle böyle hani istiyorsanız verelim, duruyor. Ben de tabii ki babamın el emeği, babam marangozdu benim. Ve yaptığı her şeyi gerçekten çok sağlam. Yani eski ustalardan çünkü çok sağlam ve çok güzel yapardı. Bir de babamın hatırası ve Asya'nın da zaten hani Asya'da dedesini 3 yaşındayken kaybetti. Babam Asya 3 yaşındaydı vefat ettiğinde. Hem de Asya'ya da böyle bir hatıra olması için bunu tercih ettim. Bunu şey yapmayı tercih ettim. Şöyle şu başlığını da eşim yaptırdı. O ayrı bir başlık. Ondan sonra bunu aldık, böyle kullanıyoruz ve gerçekten çok çok kullanışlı. İleride değiştirmem gerekebilir. Gerekirse de zaten yine o altı böyle içinden böyle yatak çıkanlar var aynı tarzda. Öyle bir şey tercih ederim ama şu anda çok sağlam kullanıyoruz. Bir de onu diyecektim size. Dur bir dakika. Asıl söylemek istediğim de şuydu yani. Hani şöyle şurasını da görüyorsunuz. Bu normalde bir ahşap rengiydi. Biz bu pembe kağıdı aldık. Yapışkanlı kağıtlar, folyolar var ya. Bunu böyle kapladık. Ondan sonra yani şurası da çıkmış zaten bir senede. Artık daha sonra belki başka bir renge kaplarız. Bu normalde ahşap rengiydi. Asya'nın odasına uyumlu olsun diye. O yüzden yani şuranın böyle tuhaf görüntüsünün de sebebi bu. Burada da bir tahta var. Bundan daha geniş yatak onun üzerinde duruyor. Öyle yani. Bunu da açıkladım, rahatladım. Haydi ben temizliğe devam.